Merhabalar arkadaşlar. Şimdi ilk 160 atışını yaptıktan sonra bir de silahın durumuna bir bakıp bir değerlendirme yapalım. Silah boş. Şarjörü çıkartayım. Videoda izlediğiniz gibi bu Scorpion marka mermilerle bazı sorunlar yaşadık. En sonunda Scorpion'la attım. İçinde ne kaldığını daha rahat görebilelim diye. Bence silahla alakalı bir sorun değil. Tamamen o mermiyle alakalı bir sorun. Zaten önceki videoyu izlerseniz, şöyle bakayım daha boş olduğunu. Önceki videoyu izlerseniz yani o Scorpion marka mermilerin kovanlarının çıkış yönü bile bir tuhaftı yani. Direkt olarak arkaya doğru kovanlar geliyordu. Daha yavaş bir şekilde fırlatıyordu kovanları. Yani bence silahın sürgüsünün geri gelme sorununun sebebi Scorpion marka mermiler. Zaten bir daha o marka mermiyi de almama kararı aldım. Evet, şimdi bir temizlik yapacağım. Temizlik yaparken de içinde ne var ne yok ona bir bakacağız. Daha sonra da bir tetik ağırlığını tekrardan ölçeceğim. İki önceki videodan hatırlıyorsanız hiç atış etmeden önce bir tetik ağırlığını ölçmüştüm. Şimdi 160 atıştan sonra bir değişiklik var mı bir bakmak için ölçeceğiz. Şimdi silah sökmek için biliyorsunuz tetiği düşürdüm. Şarjör de üstünde değil. Bu yandaki iki mandalı aşağı çekince sürgü kurtuluyor zaten. Gittiği yere kadar ileri itiyorsunuz. Daha sonradan yukarıdan yukarıya doğru çekip sürgüyü ayırdıktan sonra önce bir gövdeye bakalım. Şimdi atış yaparken o Scorpion'dan sonra böyle silahın içinde beyaz, bakın şurada görüyorsunuz, tozlar görmüştüm. Bunlardan çok yoğun şekilde vardı. Yani o merminin bıraktığı artık neyse bir şekilde mermi tahliyesini de etkilediği için sürgünün daha sonradan geri gelmesine mani oldu. Artık nasıl bir mantıkla bu oldu bilmiyorum. Fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bir kağıt havluyla kabasını bir alıyorum. Ne kadar kirlenmiş, yani ne kadar siyah Barut artığı yanmış tabancanın içinde var. Bunu görmek için beyaz bir kağıt havluyla şöyle bir kabaca temizlik yapacağım. Daha sonradan her zaman yaptığım gibi temizleme yağıyla, diş fırçasıyla. Evet, sürgüde çok bir şey yok arkadaşlar. 160 atıştan sonra sürgüde aşırı bir kirlenme yok. Gövdede pardon. Şimdi sürgüye geçeyim. Namluyu çıkartayım. Namluyu çıkarmak için önce geri getirme milini ve yayını çıkartıyoruz. Önce bir namluya bakalım. Dışında herhangi bir şey var mı diye. Tamamen dışında işte birazcık yine bu atış etmeden dolayı yanmış barutlardan dolayı bir kirlenme var. Rampaya bakalım. Rampa parlaktı biliyorsunuz atış etmeden önce. Atıştan sonra tabii ki oldukça kararmıştı. İşte rampadan da böyle bir kir çıktı. Şimdi şeyin içinde temizleyeceğiz tabii ki. Bunu şöyle kenara koyayım. Geri getirme pimi ve yayı mümkün olduğu kadar böyle kabaca bir temiz şeyini artıkları almak için ben hep böyle yapıyorum. Kağıt havlu da bu iş için uygun. Kağıt havlular sağlam oluyor yani, kolay da parçalanmıyorlar. Hem de biraz sert bir malzeme olduğu için şeyde yıpratmadan silahın temizlik mümkün oluyor. Kaba temizlik. Şimdi bakın, bilmiyorum görebilecek misiniz? Silahın içi o Scorpion'dan çıkan beyaz, herhalde bu yanmamış barut taneleri bayağı çok var yani. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yani hiç ben bir merminin bu şekilde silahta sorun yarattığını görmedim şimdiye kadar. Silah yeni de olsa yani sadece tek mermiyle o sorunu yaptı. Videoda takip ettiyseniz. Diğer tip mermilerdeki 115 grain, 124 grain ikisini de kullandım. Ama sadece O Scorpion'u attığım zaman bu sorun oldu. Bu da ilginç. Yani bir daha da almam. Bakın hala burada o gizli şeylerden var. Evet, şimdi gövdeden de kapı pislik, yani bu kadar çıkmış oldu. Şimdi temizleme yağıyla diş fırçasıyla temizliğe geçeceğim. Buraları çabuk geçerim arkadaşlar. Sizin de zamanınızı almamak için. Evet, şimdi diş fırçası yaptıktan sonra şimdi bezle temizlik yağını temizleyerek temizlik yağına yapışmış olan kirleri de tabancadan uzaklaştıracağız. Temizlik önemli arkadaşlar ama hani böyle litrelerce yağla da <clears throat> temizlemenize gerek yok açıkçası. Tabii siz bilirsiniz.
Yağlayacağım. Ben yağlamayı elle yapıyorum. Yağlanması gereken yerlere yağı damlatıyorum.
Daha sonra da elle yapıyorum. Sprey bir yağ da kullanabilirsiniz. Zaten koluma olduğu için ne taraftan yağlamak yeterli.
Ondan sonra ince bir yağ tabakası kalacak şekilde namlunun içine yaptım.
Efendim. Evet.
Evet, namlunun içini yaptıktan sonra namlunun dışında yağla. Yine elimi kullanarak yağlıyorum. Bunun için gres de kullanabilirsiniz. Güzel bir gresiniz varsa. Benim şu an yok. İnce bir üstünde yağ tabakası kalacak şekilde yağlıyorsunuz. Aynı şekilde geri getirme yayı var miminde aynı şekilde yeniden elle.
Yağlıyorum. En sonunda şöyle şarjöre bakmak istiyorum. Herhangi bir şey var mı? Yani herhangi bir şey yok. Şimdi elimde kalan yağla şarjörü şöyle bir yağladıktan sonra silahı toparlamaya başlayabiliriz. Silahı toparlamadan önce etrafı biraz toparlıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bakıyorum, çok fazla da yağ bu iğne takımında çok fazla yağ kalmasını istemiyorum. Çok azıcık birazcık yağı emdirmiş olmak için. Evet, toparlarken önce namluyu koyuyoruz. Namluyu koyduktan sonra yayın bu siyah kısmı öne gelecek şekilde. Önce önünü, sonra da arkasını namlunun üstünde bir şey var, çıkıntı var. Ona oturacak şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonradan başlarken yaptığımız gibi şu sürgüdeki boşluklar şu ilk raylara gelecek şekilde denk getirip silah kuruyoruz. Bir kez kurup bir fonksiyon testi yaptıktan sonra tetiği çekerek olayımızı bitiriyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar şeyi alayım ben. Tetik ağırlığı ölçme aletini alayım. Bir de tetiğini ölçüp ondan sonra şeyi silah kaldırabiliriz. Evet, şimdi silah kaldırmadan önce bir daha tetik ağırlığını ölçeyim. 160 atış yaptım. Atışlardan önce tetik ağırlığı 1750 civarıydı. Bakalım şimdi ne kadar? 1515, 1717, 1777. Evet, değişmemiş arkadaşlar. 160 atışla. Zaten değişmesini de beklemiyorduk ama 1658. Çok bir değişiklik var diyemeyiz. Ama tetiği zaten güzel. Çok da isabetli atıyor. Önceki videoda görmüşsünüzdür. Gerçekten çok ufak gruplar atmayı başardım. İsabet açısından çok çok iyi bir silah. O Scorpion mermileri olmasaydı da hiçbir şekilde bir tutukluk yapmadan ilk 160 atışı geçirdik diye düşünüyorum. Şimdi bir daha o markayı kullanmayacağım. Göreceğiz bakalım nasıl gidecek. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.